Omkar hakkında hiçbir şey bulamadık. Evet. Arıyoruz.
Burası neresi? Hiçbir şey anlayamıyorum. Ben neredeyim? Her neyse, buradan gitmem gerek. <laughs> Ne yapsam şimdi?
Polis de gitti.
Omkar'ı bulamadılar demek ki. Nasıl kaçtı acaba?
Bu doğru değil. Mega, sen bir avukatsın. Kanunu biliyorsun. Omkar büyük bir hata yapıyor.
Yaptığı şey kesinlikle doğru. Kanuna göre yapmış olabilir. Ama eşi kaçırılan bir insan bunu mutlaka yapacaktır. Kaçınılmaz bir durum. Onca şey olmuş. O kadar şey yaşanmış ama siz bana haber vermediniz. Evet, ben de biliyorum. Omkar'ın vakası konusunda bana güvenmeyeceğinizi biliyorum. Bunu çoktan anladım. Ama Mayura benim arkadaşım. Eğer ona kötü bir şey olursa sadece ben yardım edebilirim.
Evet, haklısın. Sana haber vermemiz gerekirdi.
Bak Sancay, lütfen ne olduğunu ve nasıl olduğunu lütfen bana tüm ayrıntılarıyla anlat, tamam mı? Bak, sana söz veriyorum. Mayura'yı kendim bulup getireceğim. Omkar hakkında bir şey biliyorsanız lütfen, lütfen bana söyleyin. Lütfen sizden rica ediyorum. Siz de göreceksiniz. Omkar hakkında çok ciddi suçlamalar var. Cezası daha ağır olacak.
Keşke Omkar Mayura'nın nerede olduğunu bilebilseydi. Nasıl olduğunu. Yoksa ortalıkta dolaşacak ve polis onu görürse o zaman da...
Bay Raghav, Omkar aramanın yapıldığı numarayı giderken almıştı. Numaranın peşine düşecek ve Mayura'yı bulacaktır.
Demek ki benim tahminim doğruymuş.
Söylesene, haritadaki numarayı izleyip buldun mu?
Evet efendim. Bu motorun anahtarı.
Alo, Mayura'ya dikkat edin.
Tamam. Merak etmeyin.
Varış noktasından 10 dakika uzaktasınız.
Mayura, az kaldı, sana geliyorum.
Mayura nerede?
Tam buradaydı. Nasıl kaçtığını bilmiyorum.
Eğer kaçmayı başarırsa o zaman sizi öldürürüm. Gidin bulun onu. Elimden kurtulursa bütün plan mahvolur. Dinle. Omkar şimdiye kadar Mayura'nın numarasını izlemiştir. Onu bulmak için her an buraya gelebilir. Ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Hepinizi öldürürüm. Benden uzak durun. Hayır. Hayır. Omkar.
Ha! Konuş!
Hayır Omkar.
Mayura'yı kimin isteğiyle kaçırdınız? Konuş! Yoksa bir daha asla konuşamazsın.
Hayır Omkar.
Mayura, bakayım sana, bir şeyin yok değil mi?
Ben iyiyim Omkar. Sen yaralandın mı yoksa? Neden beni kurtarmaya geldin? Bugün duruşmam vardı. Şimdi ne olacak kim bilir.
Seni kurtaramamak en büyük cezam olurdu. Mahkeme bile bundan büyük ceza veremezdi.
Sen beni merak etme Mayura. Bugün polise teslim olacağım. Sonuçlarıyla yüzleşmeye hazırım.
Alo?
Sonunda planımız işe yaradı. Mayura'yı yem olarak kullandık ve Omkar onu görür görmez tuzağımıza düştü. Şimdi ne yapacağını biliyorsundur. Bir hata yapmasın değil mi?
Evet efendim.
Yine de bir kere daha hatırlatayım. Omkar'ı görür görmez silahına ona nişan alacaksın ve gözünü kırpmadan onu vuracaksın.
Peki ya teslim olursa?
Demek ki teslim olmadan önce vurman gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.